Acıgöl Kaymakamı Emine Karataş Yıldız durdurak bilmiyor. Tarlada çiftçileri ziyaret eden Yıldız burada çiftçiliğe soyundu. Nevşehir'de böyle çalışkan kaymakamlar görmek özellikle köy halkını şaşırttı. Acıgöl Kaymakamı Emine Karataş Yıldız her zamanki gibi koltuğu bırakıp saha çalışmalarını sürdürdü. Bu kapsamda ilçede hasadı devam eden çerezlik kabak çekirdeği ve patates üreticilerini tarlada ziyaret eden kaymakam önce traktör direksiyonuna geçerek tarladan kabak topladı. Daha sonra ise patates işçilerine yardım edip boşalan kovaları bir bir doldurdu. Çiftçiler böylesine işten ve cana yakın bir kaymakama sahip oldukları için kendilerini şanslı hissettiklerini dile getirirken kendisine hasat döneminde yardımlarından dolayı sonsuz teşekkürlerini sundular.